Beraber ki hepsi birbirinden kıymetli, yapıcı bir eleştiriyle ortak bir karara vardık. E, oy birliğiyle e, ismin verilmesini uygun gördük. İmzalar, e, yazı önce yazı hazırlandı. Yazıda bir değişiklik yapılması gerekti. Büyük harflerle yazıldığı için. Yazı değiş, memur hanımefendi tarafından değiştirildi geldi. İmzalar atıldı, onaylandı. İsmin verilmesi uygun görüldü. En son bildiğim kadarıyla komisyon başkanımız Canan hanımefendi e, sizinle görüşecekti. E, ondan haberim yok. E, sonra ertesi gün haber geldi. E, memur hanımefendi aradı. A K P grubunun komisyondaki üyelerinin kararından vazgeçtiklerini, caydıklarını, e, bu durumda benim düşüncemi sordu. Ben de kendi parti il başkanımla ve grup e, arkadaşlarımla görüştükten sonra düşüncelerimizin aynı şekilde devam ettiğini, ismin verilmesini uygun gördüğümüzü söyledim. E, ben burada e, yani alınmış komisyonun çalışıp e, işte belli bir kararı aldıktan sonra e, bir şekilde değiştirilmesini, kararın değiştirilmesini Cumhuriyet Halk Partisi İsim Komisyonu üyesi Hüseyin Burak Bölükbaşı olarak şiddetle kınıyorum.
Evet, tamam.
Teşekkürler.
Ben de seni kınıyorum. Bu ne demek yani kınamaz? Sen bizim kararımızı kınayamazsın arkadaşım. Oy buraya geldikten sonra siz kendi aranızda konuşmuşsunuz. Sonradan denmiş ki bu uygun değil. Sen benim aldığım kararı, AK Parti kararını kınayamazsın. Saygı duyarsın ancak. Ben burada sizin kararınıza saygı duyuyorsam, sen de benim AK Parti'min aldığı karara saygı duymak zorundasın. Burada çoğunluk ne derse o geçerlidir. Çoğunluk şimdi hayır dediyse hayırdır.
Sayın Başkanım, ben ben kararı kararı kınamıyorum.
Kınama yapamazsın. Geri, sözünü geri al arkadaşım.
Kararın, komisyon tarafından alınmış kararın, imzalar atılmış olan kararın sonradan değiştirilmesini kınıyorum.
Grupta imza olsa da olmasa da son karar burasıdır. Sen bizim kararımızı kınayamazsın.
O zaman başkanım komisyon olmamıza gerek yok. Bo- bo- boşaltıp gidelim.
O zaman olma, katılma. O zaman katılmayacaksan katılma. O karar beş kişinin üçü kabul ettikten sonra diğer ikisi kabul etmediği sürece üç kişinin kararı geçerlidir. Burada siyaset yapmana gerek yok. Kınayamazsın sen benim partimin aldığı kararı, sözünü geri al.
Ben sözümün arkasındayım Sayın Başkanım.
O zaman su saygısızlığına da ben sana söylüyorum. Sizi ben de saygısızlıkla itham ediyorum. Parti olarak biz sizi kınıyoruz. Biraz daha dikkatli konuşursan bu meclisler daha faydalı ve kararlı olur. Her toplantıda kendine bir gündem hazırlıyorsun. Her toplantıda siyasi bir çalışma yaparak, kendini basına bildirerek, açıklamalar yaparak ön plana çıkmaya çalışıyorsun. Biraz daha akıllı ol. Bu meclis senin siyasetini öne çıkarmaya yapılmış bir meclis değildir. Bu meclis Isparta'yı ilgilendiren kararların alındığı bir meclistir. Eğer siyaset yapmamız gerekirse burada biz hepiniz, sizi farklı şekilde yorumlayabiliriz. Ben çoğunluğum var diye seni hiçbir zaman ezmiyorum. Ben çoğunluğum var diye seni hiçbir zaman eleştirmiyorum. Ben çoğunluğum var diye seni kınamıyorum. Sen benim partimin aldığı kararı kınayamazsın.
Sayın Başkan, Burak Bölükbaşı'nın dediği
Arkadaşlar, buraya gelmeyen karar karar değildir.
ve o zaman Sayın Başkanım, o zaman komisyonların toplanmasına ne gerek var?
Siz
Yani değişecek olduktan sonra.
bizim kendi grubumuzda karar verilir bu. Siz de grubumuzda. Bugün kaç tane maddeyi burada imzaladınız? Grupla görüştükten sonra imzaladığınız madde yok mu şu anda? Siz orada evet deyince sonradan grup kararınızla hayır bu evet değil hayır olduğunu değiştirdikten sonra gelip bu masada bu şeyde imzaladığınız kararlar yok mu? Grup toplantılarından sonradır. Birçok maddeyi grup sonrasına bırakıyorsunuz imzalamak için. Neden bırakıyorsunuz o zaman? Neden sonra imzalıyorsunuz? O anda imzalayıp götürüp gruba koyamıyorsunuz. Gruplar hazırlanır. Gruplar bizim adımıza çalışır ve getirir. Şey, komisyonlar çalışır, bize getirir. Biz de grup olarak eğer uygun görürsek onaylarız ve maddeye yazarız. Ve bizim aldığımız kararı siz eleştiremezsiniz. Siz bununla alakalı konu yapamazsınız. Ben sizin aldığınız karara neden siz buna karar aldınız diye bir şeyimiz oldu mu? Söyledim mi? Siz niye bizim kararımıza karışıyorsunuz? Ne hakla karışıyorsunuz? O komisyon çalışır, kararı gruba getirir. Biz de grup olarak il başkanlığımızın öncülüğünde, başkanlığında o alınan kararı onaylarız veya onaylamayız. Komisyonlar onun içindir. Bu meclis de onun içindir. O zaman siz imzaladığınız komisyon kararlarını madem karar olarak görüyorsunuz, neden meclise getiriyorsunuz o halde? Neden biz onaylıyoruz hep beraber? Doğruyu bulmak için onaylıyoruz. Buraya gelir, burada konuşulur bunlar. Komisyon kararı meclis kararı değildir. Komisyon kararı bir öneridir. Siz öneri getiriyorsunuz. Biz önerileri burada hep beraber ortaya koyuyoruz, sonuçlandırıyoruz. Bizim öneri, bizim meclis kararımızı hiçbir parti kınayamaz. Grup başkanı olarak konuyu siz tamamlamak zorundasınız Onur Bey. Bu arkadaşımızın konuşmasını ben reddediyorum. Böyle bir şey konuşulamaz burada. Ancak uygun bulmuyoruz diyebilir. Uygun bulmadık diyebilir. Yanlış yapıyorsunuz diyebilir. Kınamak ne demek ya? Kim oluyorsun da sen beni kınıyorsun? Kimsin sen? Partinin kararını kınayacak kadar sen kim zannediyorsun kendini? Her toplantıda kendine bir madde buluyorsun, bir konuyu konuşuyorsun, arkasından dışarıda basınla konuşup şu haberi yap diyorsun, haber yaptırıyorsun. Gelecekle alakalı düşüncelerini ben bilemem.
Sayın Başkan,
Vardır bir düşüncen, yaparsın. Ama burası senin siyasetini ön plana çıkaracak bir meydan değil.
Akıllı olmak lazım burada. Burası belediye meclis salonu.
Abi, evet, doğru söylüyorsun başkanım ama e, Burak Bölükbaşı da burada Cumhuriyet Halk Partisi belediye meclis üyesi. Yani burada yani çocuk azarlar gibi de aynı şekilde bu tavrınız da sizin hoş değil.
Beni kınayamazsın kardeşim. Beni kınayamazsın. Çocuk gibi de azarlarım, farklı şekilde de konuşurum. Kınamak ne demek biliyor musun sen? Kınamak en büyük ağır cezalardan bir tanesidir.
Komis, komisyonun almış olduğu karara karşılık diyor başkanım.
Kendisi kararını kendisi kınasın.
İletiyor.
Benim benim partimin aldığı kararı kınayamaz. Ancak uygun görmeyebilir. Kim oluyorsun da sen benim kararımı kınıyorsun ya? Hangi yetkinle, hangi gücünle, hangi bilmem neyinle? Böyle bir şey olamaz. Çocuk azarla falan değil. Burası bir meclistir. Buranın da meclisin başkanı da benim.
Ha kim oluyorsunuz diyorsunuz ya, ona istinaden diyorum ben. Ha.
Efendim?
Kim oluyorsun?
Evet, kınayacak olan kimsin sen diyorum.
Kim oluyorsun lafına.
Kınayamazsın.
Ne, belediye, neticede belediye meclis üyesi burada Burak Bölükbaşı.
Olabilir. Bana sadece komisyonun kararını beğenmeyebilir. Kınayamaz.
Tabi zaten e,
Ben senin karar, seninle alakalı bir hakaretin var mı? Seninle alakalı aldığın bir karar var mı? Sadece gündeme gelen bir maddenin olumsuz kararını veriyorum ben. Benim verdiğim olumsuz kararı kınayamazsın. Olumsuz kararıma karşı sen olumsuz bilgi verebilirsin. Beğenmeyebilirsin. Hayır diyebilirsin. Ne yetkiyle kınıyorsun? Kınamak ne demek? Kınamak makamda en ağır cezadır. Bunu bilmeye, bilmiyorsa meclis üyesi olmayacak. Bilmiyorsa onu siz tamamlayacaksınız grup başkanı olarak. Diyeceksiniz ki evet ağzımızdan yanlışlıkla çıkmıştır, özür dileriz. Deriz, toplantıya geri döneriz. Özür dilemek de bir erdemliktir. Yanlış ağızdan çıkan bir sözün düzeltilmesi de bir erdemliktir.